Arkadaşlar bugün bilardo oynuyoruz. Şu kutuyu açalım. iki bin dokuz yüz on. Evet, istekası. Bu ne? Firavun istekası. Evet arkadaşlar, bugün bilardo oynuyoruz. Ha, tamam, bir zafer kutusu açtık. İstaka koleksiyonu bugün de hello geliyor. Hello ne işe yarıyor ya? Galiba yeni şeyler söyleyebiliyoruz. Bunu yükseltelim. Bunu yükseltelim. Bu kazı kazan yaparız. Benim e, istekam bu arkadaşlar. Polis istekası. Ödüller varmış. Hani buradan da bir sandık geldi. dokuz yüz altmış iki. üç çam istekası kullanmıyorum. Bronz isteka açıldı. İyi değilmiş. Kraliyet mavisi isteka. Bunu seviyesi yükselirse kraliyet mavisi istekayı kullanabilirim. Bunu açmaya koyalım. Evet arkadaşlar, bir maç oynayalım. Adam atamadı. Arkadaşlar hangi videoları atacağımı da yorumlara yazabilirsiniz. Abi şunu oyna diyebilirsiniz.
Arkadaşlar şu anda adım Ümüş ama değiştireceğim. Benim adım Muhammet Ali normalde. Ama annemin Facebook'tan bağlandığım için öyle gösteriyor. Adam atıyor yani, biz izliyoruz. Helal olsun. Ben olsam ben de yukarıya atardım. Onunkiler çizgiliymiş. Sıra bizde. Az kalsın giriyordu. Son dakikada durdu. Adamın topunu attık bir de ya.
Top da elinde, harika. Gerçi top elinde olmasaydı da işine yarıyordu da benim yine atabileceğim delik yok. Hmm. Şuraya denerim. Lan bu ne biçim bir şey ya? On bir buçuk olmuş. Teşekkürler. Lan teşekkürler yok mu? Lan! Lan hadi gir. İyi oyundu. Güle güle. Lan! İyi oyundu deyip duruyor. Beyaz da girecek ama. Beyaz ortaya girecek. Girmedi. Hadi bakalım. Ben de botum, o da bot vallahi. Oo, yeni şehir. Ben de bir şehrin yüzüğünü almadan diğer şehir açılıyor.
Bu parayla ya. Parasız olsaydı alırdık. İyi olurdu. Ben yanlış girdim. Geri gelsene. Dokunmatiği. Ha tamam, doğru girmişim. Girdi. Düz girdi. İstersen. Puf puf. Ahmet. Adam herhalde Ahmet yazamadı. Ahmet yazmış. Ahmet ne ya? Ahmet ne? Teşekkürler kanka. Rahatta takıl. Tamam. Rahatım ben kanka. Ama seninkini attım. Bu iyi olmadı. Ama hangisini atacak ki? Girdiremez bence. Girdi. Benimkini soktu. Evet.
Açımız yokmuş be ama girdirdik, sıkıntı yok. Nasıl oynadığımı da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Değmedi ya. Top elinde. Bir topum kaldı, yapma bunu bana Ahmet. Girmedi o, girmedi. Heh. Şöyle deneyeceğim. Ortası zor ya. Köşeler kolay da ortaya atmak en zoru bence. Bu adam oynuyor yani. Heh. Oradan nasıl vuracağım? Vuramayacak ki adam. Yani en kolay dik giriyor. Orta deliklere. Pardon, ceplere. İyi oynuyor. Sesim kendine kapalı. Ödül bir dolar. Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Görüşürüz. Bu yükselmiş, bunu alalım. Bu muydu ya? Boşluk geldi.